Başka komediler var. Bunlar gözümün önünde olmuş olaylar. Farklı fraksiyonda iki solcu çocuk, yani çocuk diyorum bugünün yaşından baktığımızda. Bunlar farklı fraksiyonlar ve yani o hale gelmişler ki birbirlerini dövecekler.
Tabii tabii.
Bu diyor ki, meşhur hikaye, bu diyor ki Devlet ve İhtilali okumadın mı? Diyor. O da diyor ki peki sen Lenin'in Sol Komünizm Bir Çocukluk Hastalığını okumadın mı? Şimdi zaten bunların arasında bu kitapları yabancı dilde okuyabilen adam yok. O sırada sol yayınları ve bilim yayınları, ikisinin kapakları birbirine benzerdi.
Biliyorum.
Düz kapaklar, farklı pastel renklerde. Zaten olmayacak, bravo.
Burjuva süslemeler olmayacak. Çok basit, adi, kötü.
<laughs> Ve bunlar ne yayınlanıyorsa ve de bu Devlet ve İhtilali okuyan yakışıklı çocuğun yanındaki diğer çocuklar da, onlar da Devlet ve İhtilali okuyorlar. Çünkü yani aynı adamın kitapları iki fraksiyon arasında paylaşılmış gibi bir durum var.
Bizdeki daha komikti Dokuz Işık.
Ve de bir süreç yok yani bunu yazıyor, sonra ondan sonra da bunu yazmak zorunda kalıyor. Bundan sonra da bunu yazmak zorunda. Yani baksan kronolojik olarak Marx'tan önce ne geldi, sonra ne geldi ve Lenin'den ne geldi, ne geldi. Sonra daha da fenasını söyleyeyim, ben tiyatro okurken de aynı şeyle karşılaştım. Yani Bertolt Brecht diye bir büyük yazar var değil mi? Şimdi alıyor bunun kaç cilttir sonra bizde basa diyelim ki 12 cilt ya da 16 cilt. Şimdi bunu alıyor bir çevirmen. Diyor ki Bertolt Brecht'in diyor sinema ile ilgili kitabı, Bertolt Brecht yazmış ya altına sinema yazmış. Sinema ama birini yazmış 15 sene önce, öbürünü yazmış 15 sene sonra, berikini yazmış bilmem ne. Ha demiş ki tematik olarak sinema hakkında yazmış kardeşim. Alayım toparlayayım şu kitaba koyayım, alayım toparlayayım bu kitaba koyayım. Onun daha fenası var. 12 Eylül sonrası herkesin toptan varoluşçu olduğu. <laughs> Yani evet, Fransız etkisinde o da bir geç keşif.
Sartre, Fransız etkisi.
Çünkü onda tamam evet şimdi Lacan'a falan.
Şimdi de öyle ya, Lacanlar, Macanlar, Deleuze.
Hani ondan önce yani 12 Eylül'den sonra da ne yapacağız ulan, hani yani ne için ateş edilmez? Bu varoluşçuluk için ateş edilmez. Tamam o zaman orada da hiç Sartre'a ait olmayan bir sürü kitap var. Çünkü şey okuyorsun, tercüme okuyorsun yani.
Şimdi bizde Dokuz Işık problemi şöyle. Kimse Dokuz Işık okumaz. Ama Erzurum'la Karslılar arasında anlatılır. İşte Kars'tan Erzurum'a gidenler, Erzurum ülkücüler, Kars solcular. Herkes otobüsten gelenleri indiriyorlar. Soru soruyorlar. İşte ülkücünün biri indiriyor. Orada ne soracaktı bu Erzurumlu ülkücü yalnız. İstanbul'da olsa Dokuz Işığı say filan diyor. Bir tanesi hatta şeyi ikisi de arkadaşım, ikisiyle de hapis yattım.
Bir tanesi şey diyor ya, çeviriyorlar lan komünist filan diyorlar. Elinde kitap görüyorlar Üsküdar'da. Adam diyor ki ben şeyim, Ülkücü İşçiler Birliği Başkanıyım diyor. Say lan o zaman 9 ışığı diyor. Adam sayıyor çünkü adam zaten eğitimci. Çok da kültürlü. Sonra böyle bir sen say diyor. Kes lan diyor. <laughs> Orada soran bilmiyor. Erzurum'daki şey diyor, Fatiha suresini oku lan diyor.
Güzel.
Eğer şeysen. Okuyor adam.
Evet, evet.
<laughs> Yanındakine doğru.